Çok güzel evler ya.
He?
Evler çok güzel
Çok çok güzel ama.
He ya, değil mi?
Benim de olsun istiyorum şöyle bir tane ya. Yani çok güzel. Sadece kendinin evi, önünde bagajı var.
Otelden çıktık. Eğitim yapacağımız yere doğru gidiyoruz.
Evet.
Almanya'da birinci gün.
Ayarlıyorlar bu yaşama işlerini. Abi bunların şeyleri çok değişik ürünleri var ha.
Evet,
Çikolata ister misin yine?
Türk kanalını görüyorsunuz.
İsveç çikolata.
Kaliteli ürünleri var.
Evlerim vardı, hiç güzel değil. Hala duruyor.
Memleketin her yeri mi yeşil olur ya maşallah.
Geçmiş olmuyor.
Hayran hayran bakmak istemiyorum ama hakikaten güzel memleket. Evet, IMS firmasına geldik. Bugün bütün gün buradayız. Yerleşke çok güzel, kampüs. Ya bizim üniversitelerin kampüsleri gibi. Bak şurada ceylanlı bir araç, elektrikli. Makineye bağlamış. Tesis burası. Burada eğitim alacağız.
Ya buraya yapmak iyi olur.
Bakalım yeni gelişmeler oldukça video alırım.
Genel sıcak hasta grubunu
Birinci günümüz böyle. Bak şurada IMS'te bir çimlerden güzel bir görüntü var. Görüşmek dileğiyle. Evet, bugünkü eğitimimiz bitti. Birinci gün eğitim sonunda Essen kentine geldik. Şu an Almanya'nın en büyük teknoloji marketlerinden Saturn teknoloji mağazasına geldik. Şöyle büyük bir alışveriş merkezi var. Bunun içerisinde gezeceğiz, dolaşacağız. Limbeckerplatz, yani adını tam telaffuz edemiyorum. Böyle bir yer Essen. Şu an yağmur başladı ufaktan ufaktan. Islanacağız. Şöyle çekebilirim yani. Bakalım Rossmann falan var bak buralarda, güzel. Şu an bir iki saat burada takılacağız. İlerleyen saatlere doğru tekrardan paylaşım yaparım.
Dayıcım tepiklemesene.
Ne yapıyoruz?
Geziyoruz. Essen'i geziyoruz. İlhan Essen.
<laughs> İlerlersen.
<laughs> Apot Heke'ymiş bu. Apot. Apollo. Ha, DM arkadaş bahsetti. DM de böyle
Daimana bakalım.
kozmetik ürünleri alacağınız yer. Zara.
İhtiyacımız var diye
Zara var. Saturn, Rossmann. Böyle bir yer.
Kapımı çaldılar.
Diamond var. Diahman. Böyle güzel bir ara sokaklar var. Birazdan dolaşırız diye ümit ediyorum. Evet, alışveriş merkezini geziyoruz. Tommy Hilfiger'dı galiba, tam şey yapamıyorum. Marco Polo. Tommy Hilfiger mıydı? Öyle bir şeydi marka. Ya bilindik markalar var. Zara var, Zara. Barok ürünler diyor bakın, barok ürünler. Şöyle bak. Şu an teknoloji mağazasına geleceğiz, Saturn'a. Evet. Geziyoruz. Güvenlikçi abiler birazcık lagaluga yaptı. Arkadaşlar. Ara ara onları görmeden kapatıyorum. Bildiğimiz beyaz eşya falan var. Teknoloji mağazası. Şimdi biz GoPro arıyoruz. GoPro'nun 11'i çıkmış. 8, 9, 10. Şu an max. Fiyatlar böyle. 299, 349, 445. Sitede GoPro 11 450 euro. Euro olarak geçiyor. Ama burada 500 euroydu. Ona bakacağım. Bulabilirsem almaya niyetim var. Yani birçok ekipmanlar var burada. Teknoloji olarak televizyondan kamerasına, fotoğraf makinesine birçok farklı ürün mevcut arkadaşlar. Evet. GoPro Hero burada. 779 euro. Bakalım. Şöyle görmediği yerlerden görüntü alayım ben arkadaşlarım. Olmadığı yerde.
Değişik değişik cihazlar var. 145 euro. Nikon kameralar. Kamera lensleri Sigma. 8, 9, 10. Evet, 11'i burada 500 euro veriyorlar. GoPro 11'i bakacağız. Sitede 400 euroydu. Yani sadece kamera hali. Yanında aksesuar alırsak, yani bataryası, tutacağı. Bunları alırsak 450 euroydu. Bir de bu siteye üye olmamız gerekli. Alamadık bir türlü, sitede sıkıntı oldu. İşte burada SanDisk'te bir yana bir de şey veriyor. 32 GB'lık hediye veriyordu. Bunlar kaç paraymış? 11 euro. Şurada. Gelmişken fiyatlara da bakalım da. Burada elektrikli bisikletler var. Üst katta mevcut. Evet. Versa Smartwatch, akıllı saatlerimiz. Garmin 385, 280 euro. Garmin ne kadarmış? 240 euro arkadaşlar. Apple Watch var mı ona bakıyorum. Amazfit'miş markası. Telefonlar garip. Telefonlar ne kadar? 419 euro. 235 euro. Redmi Note 10. Redmi Note 11 düzeltiyorum. 200 euro. Note 11S 235 euro. Mesela Oppo 280 euro. 240 euro Oppo. Az önce şurada bir telefonlar vardı. Onlar biraz daha pahalı. 600 euro. Neredeydi onlar? Ha, şunlar. Samsung Galaxy S20 FE 560, 570 euro. Şurada. Samsung Galaxy A13 210 euro. Yani şöyle kıyaslayabilirsiniz. 840 euro. Neymiş o? Smart Samsung Galaxy S22. Şöyle bakın arkadaşlar buna. Burada asgari ücret 1600 euroymuş. Yani 860 euroya bir Galaxy S20 alabiliyorsunuz. Yani yarısını oraya veriyorsunuz. Bilgisayarlar, MatePad, Huawei 420 euro. Güzel.
Pardon. Beyaz eşyadan telefona kadar birçok cihaz bulunuyor. Burada mutfak eşyaları var. İşte süpürgeler falan. Çamaşır makineleri. 370 euro bir çamaşır makinesi, bakın 300 euro. 1229 euroya da çamaşır makinesi var. 740 euro. Buzdolapları da varmış. Bu şekilde birçok alet var arkadaşlar. AEG, Siemens, Bosch. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Saturn'dan çıktık. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dışarı çıkacağız. Tekrardan çekime başlarım. Bu arada Saturn'de GoPro boş hali çok pahalıydı. 500 euro. Yaklaşık 900 bin liraya denk geliyor şu anki kurla. GoPro'nun sitesinden 450 euroya aldım. Full aksesuar. İçerisinde paketler de var. Yani 32 GB hafıza kartı veriyor. Yedek bataryası var. İşte GoPro'yu takacağınız bir aparat falan. Bu şekilde aksesuarlı 450 euroya geldi. 10 Euro'da kargo parası. O şekilde elinize ulaşacak. Biraz gece çekimi yapacağız. Akşama kaldığımız için.
Oradan bizim evin numarasını ki Volkan
Şurada şöyle bir kule var.
Oradan taksinin numarasını yazdılar.
Kavşaktayız.
Doğukan'ın numarası da şey olur yani. Şeyde Enes'e bak.
Kırmızı ışıkta bekliyoruz.
Yani firma arası polisi etkili olur yani.
Şurada güzel bir park var. Yani binalar şu an Essen kentindeyiz. Essen binaları birazcık eski yapılar var. Evet, yeşil yandı bize. Yürüyeceğiz. Şu an Essen sokaklarını geziyoruz. Alışveriş merkezine doğru gideceğiz.
Orada examination diye bir sistemi diye.
Aa, bu da garip bisiklet.
Ondan sonra
Bak yol veriyor abiye bak. Medeniyete bak, bize yol veriyor.
alıyorsunuz odaya.
Şöyle güzel bir
Hangi firma diyor işte şu firma, oraya arıyor bir numara.
park.
Orada da kimse yok. Herkes evine gidiyor.
Yani değişik değişik.
En sonunda ben gördüm dışarıda.
Şurada bisiklet alabileceğiniz bir istasyon var.
Biz odadayız. Dışarı çıkamıyoruz. Dedim ya dedim, ne oldu?
Bisikleti bak kilitlememiş. Bırakmış gitmiş buraya.
Dedim böyle böyle telefonumuz yok mu dedi.
Ama hiçbir şey olmaz.
O herifin numarası almadı.
Geziyoruz. Böyle çamaşır yıkayabileceğiniz yerler var arkadaşlar.
Boş salon diye. Eskiden bizim üniversitelerde olurdu. Üniversitede olurdu. Kampüse yakın bir yerlerde çamaşırlarımızı vereceğimiz birkaç tane bir yer olurdu. Ablalarımız yıkardı. Az önceki yere doğru gidiyoruz. Şurası Saturn'un olduğu yer. Limbeckerplatz diyor yani, adı farklı ama içerisinde teknoloji mağazası bu, işte başka bir mağazalar var. Dolaşıyoruz. Yani memleketin her yerinde ya Arap ya da Türk vatandaşlarına çok rastlarsınız. Çok az bir uzak doğu insanlar var işte Tayvan'dır, Kore'dir, Japon'dur. Çin yemekleri satan dükkanlar da var. Birçok yerde Arap nüfusu var. Hatta iş yerleri de açmışlar, lokantalar veya başka mağazalar da var. Hadi bakalım. Evet, marketteki, ama market demişim, alışveriş merkezindeki son yerlere baktık. Böyle bir market var. İçerisinde Migros gibi düşünebilirsiniz. Tabi giremedik çünkü kapanmış. Birçok dükkanlar burada kapandı arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Bari belki içerisini görürüz. Normal bir market. Bu alışveriş merkezinde diğerlerinde hep öyle mi de bilmiyorum ama şu an saat 8 burada. Almanya'da Essen'de bütün mağazalar yavaş yavaş kapanıyor saat 8'de. Bunu da söylemiş olalım. Ufaktan Heiligenhaus, yani kaldığımız otele doğru gidiyoruz. Heiligenhaus bizim kaldığımız kent. Küçük bir köy aslında. Orada bir otel var. Otele gidiyoruz. Wald Hotel. Görüşmek üzere orada. Yolda yine çekerim belki. Burada şöyle bir sokak var arkadaşlar. Çoğu dükkanlar kapanmış durumda. Yani Trabzon'daki uzun sokağa benzetebiliriz. Yani alışveriş merkezlerinin olduğu bir sokak. Neydi şu İstanbul'un güzel bir caddesi vardı, adını unuttum. Onun gibi değil yani. O kadar da değil. Bir meydan var ya, meşhur meydanlar, İstiklal Caddesi mi diyorsunuz? İstiklal Caddesi.
Onun kadar olmasa da şöyle güzel bir sokağı var. Şurada yıldızlar var. Ama kapanmış. Erken kapanıyor dükkanlar burada. Yani Essen'de hayat erken duruyor. Yani Düsseldorf'ta nasıl bilmiyorum ama burada biraz erken kapanıyor. Çünkü Düsseldorf'ta akşama kalmadı fazla. Orası bir tık canlı olabilir. Yani alışveriş merkezlerinin olduğu küçük sokak. Şu ileride bir meydan var, park var. Şu ileride. Böyle aşağıya doğru bir cadde daha bak, ışıklar bile kapandı. Böyle bir yer arkadaşlar. Essen'de hayat erken kapanıyor. Az önceki sokağın sonunda bahsetmiş olduğum bir meydan vardı arkadaşlar. Şöyle ışıl ışıl bir meydan. Güzel bir yer. Yine kapanmış bazı yerler. İşte küçük restoranlar falan var. Oturabileceğiniz kafeler, restoranlar. Böyle güzel bir yer. Bakalım, geziyoruz. Bulabildiğimiz bir yer olursa yemek falan yiyeceğiz. Gece gezime devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce Türklerle karşılaştık. 4 tane öğrenci vardı. 4 öğrenci, bir de başlarında hoca. Avrupa Birliği'nin katkılarıyla buraya staj görmeye gelmişler. Onlarla tanıştık. Biraz muhabbet ettik. Sonra ayrıldık. Şurada bir McDonald's var. Yemek yiyebileceğiniz. Free to Work diye bir yer var. Yine restoran. Bu şekilde Essen saat 8'e hayat duruyormuş. Öğrenci arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre Cuma günleri biraz hareketliymiş. Böyle bir meydan. Arkadaşlar gece çekimi kanal birazcık kötü olabilir. Şurada yine bir kule var. Görünmüyor ama bu şekilde.
Başta hep beraber girseydik ama şimdi
Essen'de son durum bu arkadaşlar. Evet, Fikri Bey'i sonunda Mercedes'e bindirebildik. E-kasa. Bu Semih kardeşim de burada doğup büyümüş Türk vatandaşımız.
Merhaba, iyi günler abi.
<laughs> Taksiyle geldik otelimize.